Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, şimdi Ee, önce bir aklımızdaki kişi ne durumda, neler yaşıyor ona bir bakalım. Daha sonra da e, adım atacak mı diye soracağız arkadaşlar. Ama bunun öncesinde totemleri unutmuyoruz. Totem neydi biliyorsunuz. Aklınızdaki kişinin baş harfini yazıyorsunuz ya da videoya denk geldiğiniz saate. Anlaştık değil mi? Hadi bakalım, bir de yeni denk gelenler mutlaka abone oluyorlar. Niyetler o doğrultuda arkadaşlar. Bunu hatırlatmış olayım. Şimdi bir odaklanalım. Aklımızdaki kişi şu an neler yaşıyor, gündeminde neler var, daha sonra adım atacak mı diye soracağız. Güzel bir okuma olsun diyelim. Evet, şu an kişi gündeminde arkadaşlar, bakın labirentin içerisinde kaybolmuş hissediyor kendini şu an. Bir kayıp enerjisi yaşıyor. Kendimi iyi hissetmiyorum dedi. Sanki bütün kapılar kapanmış e, ve bir anahtar arayışı içerisindeyim diyor. Kendi gündeminde kapıları açmakla ilgili. Yani çözüm arayışında e, şu anki kişi. Burada kalbini e, bazı şeyleri kapatmak istemediğini ama içinde bulunduğu durumdan dolayı çözüm yolu arayışlarından da bahsediyor bize aslında. Bakın kilitli, gönlüm kilitli olsun istemiyorum diyor. Sandıklara kapalı olsun istemiyorum. Burada da dikkat edin, bir anahtar açma arayışı var orayı. Çünkü bir çıkmaz sokağa girmiş gibi kişi. Burada kadersel bir zamanlama e, diyor. Zaten herhalde kaderimi yaşıyorum. Böyle şeyler de olmalı mıydı? Bunu da bilemiyorum. E, galiba e, bazı şeylerin bedelini ödüyorum dediği bir durumdan bahsediyor kişi bize. Kafada muhakeme yapıyor. Eğer bildiğiniz bir mahkemesi varsa arkadaşlar, mahkemeyle ilgili süreci değerlendiriyor. Eğer hayır Nermin Hanım mahkeme yok diyorsanız da kafadaki muhakeme. Diyor ki bilinmeyenlerin açığa çıkması, yüzleşme, kendiyle olduğu konular bunlar. Hesaplaşma ve gerçeklerle yüzleşiyorum şu an. Bazen ise gerçek bir mahkeme sürecini anlatır demiştik size. Daha çok dediğim gibi kolektifin çoğunda aklınızdaki kişinin kafasında bir muhakeme var. Kapalı kaldım bir yerlerde. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çözüm yolları arıyorum diyor aslında. Bakalım e, arkadaşlar aklınızdaki kişinin gündeminde, evet kartlar da karışmış. Şöyle bir devam edeceğiz. Gündemi önemli.
Burada bakın yaşadığı bir labirentin içerisinde demiştik. Diyor ki yaşadığı haksızlıklar olduğunu düşünüyor kişi ya da başkalarına yaşattı. Öyle bir karmaşanın içerisinde ki haklı mıydım, haksız mıydım diye düşünüyor aslında o nedenle labirentte ve burada kapıların açılmasıyla alakalı da e, diyor ki en kötü senaryonun içerisinde bile bu kapılar kapansın istemiyorum yüzüme, açmam lazım evet ama e, kendinde haksız hissettiği durumların sanki ağırlığını çok daha fazla hissediyorum şu an. Kapanan kapıları açmaktan bahsediyor bize. Burada kalbini şu an yoran, üzen durumla alakalı da böyle bir sandıklara kapatılmış gibi hissediyordu biliyorsunuz. Burada uyum ve ahenk içerisinde olmak istediği birinden bahsediyor aslında. Şimdi e, kişinin bir de e, şöyle bir durumu var arkadaşlar. Sürekli aynı döngüyü yaşıyorum diyor. Şimdi burada birinden bahsediyor. Bakacağız siz misiniz? Sanki daha önce de bunları yaşamış. Yani kişinin kendini de e, aslında burada şöyle yapıyor. Benden kaynaklı oluyor bu durumlar. Sürekli aynı döngüleri yaşıyorum ben diyor. E, orada da bir e, galiba benim kaderim bu dediği durumlar var aslında. Bilerek yaptığı değil. Daha önce de aynen bu şekilde ilişkilere bakmış olabilir kişi. Burada bir mahkeme demiştik değil mi? Kaostan kaçma yerine onu yönetmeliyim. Tamam, geçmişte bunları ben böyle yapıyorum ama artık yapmamalıyım diyor. Her kaos çıktığında ben sürekli aynı şekilde yaklaşırsam bu olaylara hep sonucu aynı oluyor diyor arkadaşlar bize. Şimdi gündemi buydu değil mi? Bir kapalı kapılar vardı, anahtarlar vardı açmak istediği çözüm yolları. Bakalım eyleme geçecek mi bu konular sizle alakalı mı diye bir soracağız kartlarımıza. Odaklanalım lütfen. Bir hareket, bir eylem, bir adım var mı diye soruyoruz kişiye. Dedi ki evet arkadaşlar bir labirentin içerisinde demiştik değil mi gündeminde? Bakın kaçtım ilişkiden diyor. Evet sizden bahsediyor. Ee, biten giden ilişkilerde özellikle ayrılık enerjisi ya da arkadaşlar e, ex partner de olur. Evet büyük ihtimal o şekilde açılan kartların yoğunluğu ama kişiyle birlikteyseniz de bakın e, her konuştuğunuz şeylerde kaçma, cevap verememe veya yalanlar, durumu kurtaramama gibi hepiniz dahilsiniz bu aklımdaki kişi açılımına. Dikkat ederseniz burada da haksızlık yaşadım mı yaşattım mı diyordu. Kaçtım dedi sizle ilgili eyleme geçecek mi diye sorduğumuz sorularda ama bu kaçışım evet duygularıma mani olamıyor diyor arkadaşlar. Dedi ki gittim ama duygularım daha çok yükseldi. Çözüm yolu arıyorum o kapıları tekrar açmak için.
Hatta burada bakın kafadaki muhakeme tekrar bu videoya denk gelen arkadaşlarım adım atacak. Sürekli muhakeme halinde o kapıları tekrar açabilecek miyim? Evet, benden kaynaklı. E, kendine de biçtiğim bir haksızlık durum var. O da bana yaptı diyor ama bu oranlaması çok düşük. Çünkü dedi ki eyleme geçeceğim, yani kaçtığım yerden geri geleceğim diyor zaten. Kafamdaki muhakeme şu an için bu. Evet, hatta eylemlerin en büyüğüyle geleceğim. Hiç o şekilde gelebileceğini düşünmeyeceksiniz arkadaşlar. Göreceksiniz bu videoya denk gelen arkadaşlarım çoğunuz uyumlanacaksınız. Ama e, çok yüksek oranda duygusal olarak gelecek aklınızdaki kişi size. E, çünkü üçüncü kişi ya da üçüncü durum engelleri e, bu duruma getirmiş olabilir sizi. Üçüncü kişi ise eğer bildiğiniz aklınızdaki kişinin hayatında üçüncü kişi durumu varsa arkadaşlar, bildiğiniz, bakın tekrar söylüyorum, bildiğiniz, ondan kaynaklı olarak biraz e, olayları e, bir şey olduğu zaman kaçmayı seçen bir enerji, cevabı yok. Ya da üçüncü durumlar olur arkadaşlar, kişi kendi kendine bile engel olabilir. İlişkide biz demek fazla gelebilir. Herkes ilişkinin sorumluluğunu alamaz. E, bunu söyleyelim. Diyor ki evet geleceğim ama şu üçüncü durumları bir çözmem lazım. Ya gerçek bir mahkemesi neticesinde ya da bir kısmınıza göre öyle. Ama bir kısmınıza göre de kafadaki muhakemede. Onu söyleyeyim. O durumu biraz e, telafi etmek e, çok demeyelim. Henüz o yolu çözememiş ama onu size ikna etmek de aslında durum süreciyle alakalı. E, bunu söyleyebilirim size gelmek için. Evet dedi ki insanların gerçek yüzlerini gördüm ben zaten bu döngü içerisinde. E, bu nedenle sana sürekli bir dönme ihtiyacı hissediyorum. Senin söylediklerinle alakalı dedi. Şu an bir çaresizlik içerisinde hissediyor kendini fakat arkadaşlar çıkış yolu arıyorum dedi sizle ilgili konularda. Burada bir kafadaki muhakeme demiştik değil mi? Sürekli bir mahkeme kağıdıydı. Diyor ki yalnız kalıp biraz dinlenmeye ve dua etmeye ihtiyacım var. Kararsızlığımın veya yanlış kararlarımın, seçimlerin sonucunu ödüyorum bugün. Hiç hareket, eylem yok diyorsanız arkadaşlar bu eylem size gelecek ama şu an biraz geride duruyor. Çok fazla kafada muhakeme oluşturan bir enerjiden bahsediyoruz. E, diyor ki senden kendimi mahrum hissettim. Demek ki bu acıyı yaşamam gerekiyordu ki ben bazı şeyleri daha iyi anlayabileyim. E, evren bana bunu yaşattı dedi. Üçüncü kişi ya da üçüncü durumlardan kaynaklı olarak güven sorunu yaşadığınızı söylüyor. Bunu telafi edebilmek için aslında e, bu muhakeme, kafadaki muhakeme, kendisiyle yüzleşmek, neler yapabilirim, tamamen bununla alakalı. Bunu söylemiş olalım size. Neydi üçüncü durumlar arkadaşlar? Bildiğiniz bir enerji varsa üçüncü kişi. Eğer değilse üçüncü durum, kişi ilişkide biz diyemez. Bazı yenilikçi yapıları vardır, değişemez ya da değişmek istemez.
Ya da iş durumu, öncelikleri, kişinin kendi kendine bile engel yaratma durumu var. Ee, orada karşı tarafa yaşadığınız güvensizliği aslında anlatıyor bize. Sadece yönünü belirlemek istiyor şu an. Demiştik gündemindeki sizsiniz, labirentin içerisinden çıkmak değil mi? Yönümü, hedefimi belirledim artık dedi, yönümü seçtim. İstediğim yönde ilerleyeceğim ve burada hakikate ulaşmak için e, diyor e, yol gösteren bazı arkadaşlarım ya da arkadaşlar bir danışmanlık da alıyor olabilir ya da arkadaşlarının uyarıları ya da konuyla alakalı bak haksızlık yaptın gibi ya da kafadaki muhakemeyle ilgili yön pusula belirleyecek. Ama diyor bu sefer yönümü kendim seçeceğim. E, kimseden de böyle daha önce bu ilişkiyi bu duruma getirenlerle alakalı orayı kapatacağım diyor. Bu da yeniden başlamak verdi. Arkadaşlar bakın çocuk kartımız yeniden doğum okuduk değil mi? Yapın totemlerinizi. Yeniden doğum. Hayatıma yeniden başlayacağım. Sıfırdan başlayacağım. Bu sefer çok masum, masum olacağım diyor. Yani hiç entrika çevirmeyeceğim bu konuyla alakalı. Çünkü ben artık gerçek mutluluğu seninle arzuluyorum. Ve kendimi mutlu edecek konular tamamen sen olursan oluyor benim hayatımda dedi. Ve zeytin dalı, evet çok acı çekiyorum, ben de acı çekiyorum, üzülüyorum diyecek size arkadaşlar. Bu nedenle orta yolu bulacak dedi. Bakın barış e, değil mi, zeytin dalını uzatacak, gerçek sevgiyi size artık yansıtmaya çalıştığını söylüyor. Burada bir değişim, dönüşüm, yenilenme. Bu kafadaki muhakemeden çok yeni biri olarak çıkacak. Bakın normalinde biliyorsunuz e, kolektifte daha çok materyalist ilişkiler vardı. Kişinin daha e, böyle biraz bencil, biraz daha ben diyen. Bakın bu videoya denk gelen arkadaşlarım, aklınızdaki kişilerde, enerjilerde bir değişiklik var. Yani daha duygu durumunu e, önceliklemeye başlamış. Çünkü mevcut yerde ne yaşıyorsa, nasıl bir hayat yaşadıysa eğer orada bir kendini sıkıştırılmış hissetmiş. Egoluysa egonun altına sığınmış gibi. Yani orada o gömlek ona artık olmamış aslında. Biraz değişkenlik istiyor. Dönüşüm, yenilenme, ruhsal olgunlaşma ve büyüme. İlkbahar gibi tazelenmiş hissetmek istiyorum. Kafamdaki muhakeme de bunu sana atacağım adımlarla olacağını söylüyor diyor aslında kişi gündeminde bize. Devam edelim, size adım atacak mı ve gerekçeleri. Sizi çok beğendiğini. Bakın aslında diyor senin bana ihtiyacın yok. Kendini e, idare eden bir enerjisin ve seni kaybetmek istemiyorum. Senin için mücadele etmem lazım dedi. Özellikle bunu da söylemiş olalım. Ve duygusal olarak evet e, konulara her ne kadar yakınlaşmış olsa da bile diyor seninle ilgili konularda artık somut adım atmam gerekliliğini fark ettim. Şu egomu bir kırayım diyor. Bakın buradaki muhakeme sürekli bununla alakalı ve şu an dengeyi kuracağını, özellikle dengesizlikten çıkacağından bahsetti. Onun hayatında bir yıldız olduğunuzu, bu videoya denk gelen arkadaşlarım hadi müjde diyeyim size, çoğunuzda adım var. Tabii kolektif bir okuma.
Hanginizde adım var bunu bilmiyoruz. O nedenle bireysel danışmanlık mutlaka almanızı öneriyorum arkadaşlar. O da shorts videolarında var telefon numaram, WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Ama bakın şimdi zeytin dalı dedi ve yıldız dedi. Mutlaka ve mutlaka adımı olacak. Çünkü bir şans daha isteyecek sizden diyor, kartlar destekledi. Şu an için bu üçüncü durumlardan kaynaklı ya da üçüncü kişilerle kaynaklı e, durumda biraz sıkıntı olduğu için kendiyle fikir çatışması yaşıyor. Ben bu konuyu anlattığım zaman çünkü o durum henüz gitmemiş. Yani üçüncü durum ya da üçüncü kişiler e, daha henüz netleşememiş o tarafta. Sadece sizinle ilgili sizi kaybetmek istemediği için bu tarafı biraz törpüleyebilir. E, kısmında sizi ikna etmeye çalışacak. Kötü bir enerji hissetmedim. Yani bunu kasıtlı işte numaradan yapıyor. Hayır, öyle bir şey değil. Gerçekten oradan henüz çıkmaya hazır değil. Üçüncü kişi ise bu durumu biraz size karşı törpüleyebilir veya üçüncü durum. Gelenekçi bir yapısı vardır. Yavaş yavaş çıkacağım diyebilir. Ama e, size adıma geçecek. Evet, daha basit olan örneğin engeller dediğimiz telefon engeli ise bunlar kalkar. Sosyal, sosyal medya engeli ise bunlar kalkacak arkadaşlar. Bunlar net. Ama daha ağır enerjiler olan, yani üçüncü kişi varsa o durum biraz törpülenebilir sizi ikna etmek konusunda ya da bazı gelenekçi tavırlarındaki durum biraz uzayabilir. Ama sizi bunu ikna edecek ve samimi, bunu özellikle söyleyeyim. Şu an için kaybetmek istemiyorum diyor. Bana da öfkelisin, seni kızdırdım farkındayım ama başaracağım dedi. Bunu sana söylemiyorsam, şu an için geride duruyorsam bazı şeyleri ifade edebilmem için kelimeleri doğru bulmam lazım dedi bize. Bazen bu ayrılık galiba, bakın galiba benim dengemi yerine getirdi. Bazen demek ki olması gerekiyormuş böyle şeyler dedi. Ama her an bakın yıldız dedik, değil mi? Star kartının altına verdi. Sana doğru gelen haberler var. Her an bu haberleri bekleyin arkadaşlar. Burada da her şeyin değiştiğini söylüyor. Fikir çatışması yaşamayacağım. Haklıydın. Üçüncü kişi ya da üçüncü durumlardan dolayı kaçtım. Bazen evet cevap veremediğim şeylerde kaçtım. Ama o an bugün geldiğim noktada bu kaos gibiydi. Orayı yönetmek yerine kaçmamalıydım. Bu durumu da bu hale getirmemeliydim diye sürekli kafada da muhakeme var. Ve diyor ki evet bazı böyle durumlar olunca kaçmak yerine sana bunları ifade etmek istiyorum diyor. Yani durumum bundan ibaret. Şu an böyle olması gerekiyor gibi gibi diyebiliriz aslında. Evet, devam edelim. Aklımızdaki kişinin arkadaşlar adım atacak mı diyoruz. Adım atacağız ama bir de gerekçelerini de anlatıyor aslında size. Bağışlanma enerjisi bu ara çok çıkıyor.
Evet, bağışlanma enerjisi için, affedilmek için aslında doğru zamanı bekliyor. Yeni yeni yeniden yapın totemleri. Bakın gördüğünüz her kartta sizi çeken kartlara mutlaka e, saatlerini yazın arkadaşlar. Bu önemli. Yeni yeni yeniden tekrar başlanacak. Çünkü ben sen olmadan kendimi bakın dengesiz hissediyorum. Özellikle ayrı düştüğüm zaman, küstüğümüz zaman ya da birlikteysek de fikir çatışması yaşadığımız zaman bakın kendimi zindan içerisinde hissediyorum ve burada da e, sıkışıp kalıyorum dedi. Akıl ve kalp arasında tutuluyorum. Bundan kaynaklı olarak da dengesizlik yaşıyorum dedi bize. Müthişti. Keşke hepinize uyumlansa arkadaşlar ama çoğunuza uyumlanır. Onun için bir danışmanlık bu açılım için mutlaka alın derim ben size. Bakın şu an e, ilişkide size gelmekle ilgili her an bir haber diyordu. Daha olgun düşünüyor şu an bunun için. Burada e, daha böyle enerjisinin yüksek olduğunu söylüyor. E, sanki insanlardan biraz destek demiştik değil mi? E, birilerinden akıl danışmak gibi ama bazen de diyor ki o akla artık benim sahip olmam lazım. Yani bir olgunluk içerisinde olması lazım. Sana karşı evet eylem hareketimde bir kere kendimi bir ispat edebilmem lazım. E, ve hiçbir şey eskisi gibi değil, değişecek demiştik değil mi? Her şey dönüştü. Diyor ki şu an bir dinlenme ve dua içerisindeyim. Manevi inancımı yükseltiyorum. Hayatımın geneliyle alakalı zaten dedi. Ruhsal bir uyanış yaşıyorum ve seninle anlamlandırıyorum ben bu durumu diyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Şimdi buraya kadar da adım atacak mı atacak. Özellikle şunu anlattı dikkat ederseniz. Kaçtığım bu ilişkide. Ayrılmış olabilirsiniz, küs, ayrı, dargın ya da birliktesiniz ama sürekli aynı konuda kaçıyor. Yani bir türlü ne dediğini anlamıyorsunuz. Ya da geliyor ve gidiyor. Herkese gelecek bu açılım. Çoğunuzda beklediğiniz adım gelecek. Yani birlikteyiz, ayrı değiliz diyorsanız ondan beklediğiniz hareketler olacak. Ama küs ayrı dargınların da çoğunda arkadaşlar kolektifte geri dönüşler var. Bunu size net olarak söyleyebilirim aslında. Şimdi burada önemli olan şöyle arkadaşlar biraz sebat etmek diyelim. Diyeceksiniz ki Nermin Hanım çok fazla sebat ediyorum. Ama şunu da unutmayın. Bu ilişki biraz e, sürekli tekrarlanan bir enerji ve siz de beklemeyi seçiyorsunuz zaten kişiye. İlk defa ayrılık değilse bu, yorulduğunuz bir durum değilse e, karşı taraf sizi ikna edecek. Ama bazı enerjiler kolektifte çok fazla yorgunluk hissediyor artık. Oradaki kararlar aslında sizin diyor kartlar size. Evet şöyle e, arkadaşlar Lenormand'dan da bir destek isteyeceğim. Şu an bu kişi adım atacak dedik değil mi? Evet, durumu da söyledi. Peki şu an kelimelerle size ne söyler? Bakın Mektup dedi. Her an bir mesaj yazma durumu var, iletişime geçme durumu var. Evet, seni seviyorum diyecek ve kalbinizi alacak aslında şu anki enerjilere tamamen bu doğrultuda aklınızdaki kişinin. Peki siz ne söylüyorsunuz şu an? Hadi bakalım sizi okuyalım. Evet, bir merdivendeyiz. Yani bir yere kadar gelip sürekli aynı yerden geri dönüyoruz. Yukarıya doğru tırmanması lazım gelecekse de diyorsunuz. Ve öyle gelsin ki evet kalbimi alsın. Böyle bu ilişki artık çiçeklerle, böceklerle güzelleşsin diyorsunuz. Siz de bir barışma enerjisi tabii ki ne yaşanmış olursa olsun arzu ediyorsunuz diyor kartlar bize. Burada karşılıklı e, böyle yine de bir hafif hafif bir laf, laf sokmalar hissettim. Hep aynı vaatleri yapıyorsun diye. Ama günün sonunda yine barışmayı seçiyorsunuz arkadaşlar. Bilinçaltınızda bu doğrultuda. Evet arkadaşlar, kolektif bir okumaydı. Çoğunuza uyumlanır. Bunu videoların arasında da söylüyorum. Ama bazı enerjilerin belki de bitmiş de olabilir. Hiç istemem. Bir bireysellikten, bireysel danışmanlığı kendi iyiliğiniz için almanızı istiyorum. Evet, ne diyelim, güzel bir okumaydı. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı, değil mi? Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Totemi unutmayın arkadaşlar. Evet, yıldız kartı. Bütüne şifa olsun.